Yeter herhalde. Çok yağlı olmasın ya.
Evet, günaydın. Günaydın.
Günaydın hocam.
Milas'tan hoş geldin.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Milas'tan, Kızılağaç'tan, Çomak Dağı'ndan otlarımız, çöplerimiz
Evet. Her şeyimiz doğal. Kendi bahçemizde.
kendi bahçeden geldi.
İlaç, gübre hiçbir şey yok. Sadece kendi haline.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çomak Dağı'nda çok kıymetli biliyorsun.
Evet.
Takılar, makılar hepsi.
Evet. Evet.
Ünal Hoca'nın sarmaşık özlediğini anlamış hemen.
Evet. Köylüler çok sever.
Tamam.
Sarmaşık doğal, dağlarda olan şey yani kendi haline.
Hadi bakalım onu bizim pişirelim.
Sen pişirelim.
Hadi geç birlikte pişirelim. Böyle poşetin içinde ne güzel hemen temizledin.
Evet.
Evet, İzmir'de Alsancak'ta ofisimizde bize sarmaşık yapıyor. Hastamızın eşi.
Önce soğanımızı kavuralım. Yağımız acı olmadığı için yapmaya gerek yok.
Mutfağımızda, ofisimizdeki mutfakta bugün sarmaşık ziyafeti var. Çekmemişim. Bu ocak biraz elektrikli olduğu için ağır odun ateşi gibi daha iyi bence.
Evet. Evet. Poşetlerimizi koyacağız üzerinden. Tam kılavuz gelince üzerinden iki tane yumurta kıracağız. Yemeğimiz, servisimiz hazır. Değil, arakı değil yani. Taze. Bunlar dereotu. Baklı da dereotusuz yenmez biliyorsun.
Evet.
Şimdi bunlar aynı kendi bahçemizden böyle kabuğunla böyle fasulye gibi pişecek yani taze. Bak.
Süper.
Bak bu şekilde pişecek.
Süper, süper.
Hani içi tenlenmeyecek.
Bakayım elinde bir.
Bak.
Bakayım avucun içine al bakayım bir. Bakayım, bakayım elinin güzelliğini göreyim bir.
Böyle. <laughs> Bu köy eli ve Nasırlar dün fasulye çapaladı geldi o eller.
Bakayım. Nasırlı eller fasulye çapaladı geldi.
Evet.
Süper.
Evet.
Artık bu organik fasulyelerden de bekliyoruz.
Evet. Dereotunla beraber soğan, sarımsak öyle pişecek onlar da. Taze patla.
Tamam, süper.
Bunlar hiçbir şey olmaz bak. İçin hiç tenlemeye gerek yok bak. Bak böyle.
Süper. Onların hepsini yiyeceğiz.
Evet böyle bu şekilde.
Burada pişireceğiz, yiyeceğiz onları.
Tamam. Tamam efendim. Tavukların yumurtası kendimizin. Bu yumurtalar 2 günlük yumurta yani.
Bahçede.
30 tane tavuğum var. Doğuyorlar mesela 30-35 tane 2 günde doğuyorlar.
Hı.
Bunlar da doğal. Her şey doğal.
Süper. Karabaşotu.
Karabaş otu, kekik.
Karabaşotu, kekik bunlar normal şifa niyetine.
Evet bak çayın içi bilirsiniz bak kokusunu.
Bakayım bir. Oh.
Bak.
Süper.
Köyün güzellikleri.
Evet.
Zambaklar da var. Onları vazoyu ıslattım sekreterlerimize.
Süper. Süper.
Kendim yaptım.
Bunlar
Zırh yoğurdulan beraber.
tamam.
İçinde domates, soğan, nane, her şey var içinde.
Hepsi.
Bu da kara kılçık buğdaydan bulgur. Kendim kaynattım.
Süper.
Yani el emeği hepsi de.
Evet, bu arada da soğanımız böyle olgunlaşmaya başladı. Taze soğanla.
Evet.
Köy yumurtası yapılacak şimdi. Mutfağımızda bugün Ünal Hoca sarmaşık özlemiş, sarmaşık ziyafeti var.
Evet. Köylüler çok bilir bunu. Doğal gıdaları.
Süper. Evet, doğramış da getirmiş teyzemiz bize. Şu anda hemen poşetin içinde yıkadı ve süzdü.
Yok, evde yıkadım ben onu da poşetin içine koyduğum için tekrar yıkadım.
Evet, süper. Hemen boşalttı. Sarmaşıklar doğranmış. Sarmaşık mevsimi dedik.
Biraz tuz da alıvereyim mi? Evet. Fazla tuzu gerek yok. Hemen olur o. Taze zaten.
Evet. Artık iftara hazır bizim.
Tamam.
Evet. Artık iftarlık yemeğimiz hazırlandı.
Evet, servisimiz hazırdır.
Çok teşekkür ediyoruz. Eline sağlık, ayağına sağlık.
Afiyet olsun hocam. Afiyet olsun.
Tamam.
Peki.
Tamam.
Eline sağlık, teşekkürler.
Afiyet olsun.